on beş Temmuz iki bin on altı gecesi milletin FETÖ'cü hainlere karşı dik duruşu ve zaferi bestelere yansıdı. Ünlü besteci ve piyanist Fahir Atakoğlu'nun o geceye dair hislerini ve milletin kararlılığını notalarla ifade ettiği eserler, İletişim Başkanlığı'nca düzenlenen on beş Temmuz Destanı Milletin Zaferi konserinde izleyicilerle buluştu. İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere İletişim Başkanı Fahrettin Altun, T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı, İstanbul Valisi Davut Gül ve birçok davetli katıldı. Fahrettin Altun, Fahir Atakoğlu'na yaptığı bu çalışmadan dolayı teşekkür etti.
Fahir Bey esas itibariyle bu albümü iki bin yirmi bir yılında hazırladı. Kendisiyle yakın bir koordinasyon halinde çalıştık ve gerçekten ortaya muhteşem bir sanat eseri çıktı. Albümde dokuz senfonik eser yer alıyor. Bugün hepsini dinleyeceğiz inşallah. Her bir eser milletçe on beş Temmuz gecesinde an beyan yaşadıklarımızı müziğin diliyle adeta ölümsüzleştiriyor.
Altun, her bir eserin ayrı bir anlam ifade ettiğini söyledi.
İlk önce İhanet adlı eser var ve bu eserle FETÖ'cü hainlerin kirli emellerini tekrar hatırlıyoruz. Sonrasında yer alan Şeref eserinde milletimizin asaletini, Marmaris eserinde Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı ve ferasetli liderliğini, Sela ve Çağrı bölümlerinde vatandaşlarımızın akın akın büyük bir cesaretle meydanlara inişini, koşuşunu, Başkomutan ve Milletin Evi eserlerinde kahramanlığı ve cesareti, milleti ve liderinin bütünleşmesini, Şehitler Köprüsü ve Demokrasi Nöbeti eserlerinde ise aziz milletimizin fedakarlığını ve azmini tekrar tekrar hatırlıyoruz.
Böyle bir gecede şehit olan tüm vatandaşlarımızı Allah'tan rahmetle anıyorum ve onlara şimdi çalacağımız eseri ithaf etmek istiyorum.
Konserde milletin azmini simgeleyen eserler büyük beğeni topladı.